Sevgili arkadaşlar, Belki de Konuşmalıyız kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Ceren.
Ben Halime.
Ben Süheda Uğur.
Arkadaşlar bizler bayrama özel böyle bir yerde çekelim istedik. Tam bayramın bence o hissiyatını yansıtan bir ortam var diye düşünüyorum şu anda.
Bayramın hissiyatını gerçekten hissettiğimiz bir iş yerdeyiz.
Evet.
2'ye 1 oranla buna biz karar verdik. Süheda pek memnun değil.
Evet.
Arkadaşlar çok şükür 29 gün Ramazan'ın ardından Ramazan bayramına ulaştık. O zaman şöyle bir girizgahla başlayalım. Bizler Ramazan bayramı desek de dillere pelesenk olmuş Şeker Bayramı adı altında ismi değiştiriliyor <laughs> Ramazan bayramının. Yani bir fake isim konuluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya benim için hani sen bazen kelimelere fazla takılmayalım diyorsun ya.
Türban.
<laughs> Ya Şeker Bayramı ile Ramazan Bayramı'nın aynı anlama geldiğini toplum dilinde bilindiği için ve ona Şeker Bayramı demesinin Ramazan'ın her değerinden ve anlamından bir şey kaybettirmeyeceğini düşündüğüm için bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum ben. Türk dil bilimcisi <laughs> Süheda Şahin konuştu. Ama mesela Ramazan Bayramı demek daha mı makbuldür mesela sizin için?
Ya ismi var bence Ramazan Bayramı. Neden ona yeni bir isim konulmuş ben bunu anlamadım.
Ramazan Bayramı deniyor zaten. Şeker Bayramı çok az kişi. Ben Şeker Bayramı diyen var mı etrafınızda?
Ben de çok duymuyorum.
Çok yok yani.
Ama çevremizden kaynaklı.
Çünkü sizin çevrenizden kaynaklı. Çünkü buna özel olarak şeker bayramı diyenler var. Hatta bazen birileri bayram kutlaması yaparken şu şekilde ikiye ayrılır. Ramazan bayramı mı dedi, şeker bayramı mı dedi.
Hiç ben buralarda bilmiyorum bak yani.
Wow.
Hiç yokum
Bunu...
Şey gibi mi?
buralarda.
Selamünaleyküm mü dedi? Merhabalar mı dedi?
Evet.
Belki ben öyle bir ayrım kasti yapıldığını hiç hissetmediğim için bununla ilgili bir duygu geliştirmemiş olabilirim bu arada.
Hı hı. Belki de 29 gün oruç tutan ve nefsine hakim olmaya çalışan insanlar için Ramazan bayramı iken bir gelenek olarak bayramdır. Toplumumuzda çoğunluğun kutladığı bir gündür. Şeker bayramı diye isimlendirenler vardır diye ben düşünüyorum.
Kapsayıcılığı artsın ve işte herkes kutlasın, daha geleneksel bir şeye dönüşsün, dini
Olabilir.
Evet.
bir bayram olmaktan çıksın diye yapılmış kasti bir hamle olduğunu mu düşünüyorsun sen bunu?
Öyle düşünüyorum. Çünkü eğer 29 gün oruç tutmadıysan senin için evet o şeker bayramı olabilir demek istiyorum.
Ramazan'daki ibadet vecibesini yerine getirmemiş olabilir ama Ramazan ayının geldiğini ve bunun yaşanmasıyla ilgili duyduğu duygudan dolayı o bayramı kutlamak isteyebilir. Buna da bir şey diyemem.
Tamam. Biz de bir şey demedik ki zaten.
Siz hani bununla ilgili birazdan eyleme çıkacakmış gibi konuşuyorsunuz ya.
Kutlamayı demedik zaten.
Hayır,
Hayır.
Hayır.
kutlayamazsınız.
İsim bu yüzden konulmuştur dedik.
İsim üzerine tamamen bir geliştik.
Sen hemen savunmaya geçtin mesela.
Yani konuyu geliştirdik. O istiyor ki
Niye acaba?
Tartışma çıksın.
tartışacaksın.
Ama yok.
<laughs> Biz gelmeyeceğiz bu
Gelmeyeceğiz üstüne.
O istiyor ki engin görüşlerini herkes dinlesin.
oyunlara. Bu bizim düşüncemiz tabii. Ancak benim şöyle de bir şey garibime gidiyor. Şeker bayramı diye isimlendirilmesinin sebebini bilmiyorum. Yani sadece Türkiye'de mi şeker dağıtılıyor Ramazan bayramında, yoksa genel bir bütün Müslüman coğrafyalarda bir şeker verme adeti var mıdır?
Olabilir.
Ya bu böyle bir bayram var zaten halihazırda bize. Şivrilik diye bir şey var ya Konya'da.
Ne?
O Bilmiyoruz.
Arkadaşlar bilmiyorum, kendi kültürüne bu kadar uzaklaşmış iki arkadaşım olduğu için gerçekten çok mutsuzum.
Niye buna bu kadar şaşırıyorsun?
Size inanamıyorum. Uzayda mı yaşıyorsunuz?
Bir daha tekrar eder misin?
Şivrilik diye bir bayramları var.
Anlamadım. Hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyoruz. Teşekkürler.
Nesiniz siz? Jonathan'la...
Buna şaşırmayı bırakıp açıklar mısın lütfen?
Ya bir şey diyeceğim. Şivrilik ne demek bilmeyenler lütfen aşağı toplanabilir mi?
Arkadaşlar bu bilinir yani. Şivrilik.
Evet, ilk defa duydum.
Konyalılar kutluyor, şeker veriyorlar o günlerde.
Konyalı hiç arkadaşım yok.
Konya şekeri veriliyor. <laughs>
Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir. Bu kadar yani.
Güzel sallar ama.
Bir şey söyleyeceğim.
Mevlana'ya dağıtıyorlar kanka ben.
Şivrilikte Konya şekeri dağıtılsa daha güzel olmaz mı?
O zaman arkadaşlar Konya Büyükşehir.
Şahsi fikrim.
Ne güzel hemen adaptasyon sağladım.
Buradan.
Ya hemen söylemeye başladım bayramın ismini.
Kabullenirim. Yani şunu anlamadım. Mesela çikolata da dağıtılıyor. Neden çikolata bayramı değil? Anladın mı? Yani şeker olarak özel isimlendirmesi benim merakımı celbediyor.
Bayramlaşmak için çocukların kapıyı tıklatıp da sonra onlara şeker verdikleri için mi acaba?
Çikolata da veriyoruz.
Çikolata çok az kişi veriyor kanka yani.
Anlaşamayacağım.
Sizin ortak noktaya gel artık.
Tamam neyse. Hadi kabulleneyim. O zaman madem şeker dedik, şeker toplamak dedik. Sizler çocukken şeker toplar mıydınız?
Evet.
Ya tabii ki. Ya bence biz mahallede son yetişen çocuklar olabiliriz. Hani mahallenin güvenilirlerine, ebeveynlerinin kani olduğu son ekip falan olabiliriz. Yani rahatça şeker toplamaya gidip o ceplerini doldurup eve getirebilen son ekip falan olabiliriz. Şimdi insanlarda bir güven azalması durumu olduğu için aslında çocuklar çok da böyle her eve gidin. Biz mesela mahallede çok samimi olmadığımız, belki çok da tanımadığımız insanların bile kapısını çalıp şeker isteyebiliyorduk. Şimdi öyle bir durum yok. İnsanlar korkuyorlar.
Evet.
O yüzden bence bununla ilgili adetimiz de birazcık azaldı. Yani herkes akrabalarına falan gidiyor mesela şeker toplamaya çocuklar falan. Yani yine mahallelerde var da eskiye nazaran azaldığına hani vurgu yapmak istiyorum burada. Onun dışında ben gerçekten iyi şeker toplardım yani. Ve şey vardı, bilmiyorum hatırlar mısınız? Böyle iyi şeker veren evler bilinir. Onların şekerleri iyidir.
Kesinlikle.
Oradan gidersin.
Şey olur, mimlenir böyle, çarpı atılır. Bu iyi şeker veriyor diye.
<laughs> Mesela yolda karşılaştın ya arkadaşına. Kanka şuradaki ev var ya, o bilmem işte çok iyi şeker
Evet evet.
Hayır hayır.
verir, ona git.
Şeker umurumda değil. Para veren evler vardı.
<laughs>
Biz bayağı geziyorduk. Hani uzaklara falan da gidiyorduk gerçekten dediği gibi. Yani sen söyledikçe hatırlamaya başlıyorum böyle. Para veren aileler de mimliydi. Ben de kafamda kardeşimle beraber ve arkadaşlarımla beraber. Onları daha çok seviyorduk.
Değil mi? Bak biz uzak mahalle, ben de hatırlıyorum.
<laughs>
Bizim evden çok uzak yerlere gittiğimizi hatırlıyorum.
Evet ve hani eski bayramlara falan da bağlayacağız ya. Şimdi o da kalmadı diyoruz ya mesela. Bizim eve de mesela geliyorlar bayramda. Hani tık tıklıyorlar işte şeker için falan filan ama biz mesela çocukları tanımıyoruz. Aslında komşumuz yani.
Hala var.
Ama uzak komşu belki de bilmiyorum.
Ben de arkadaşlar yine arkadaşlarımdan farklı. Ben site çocuğu olduğum için. <laughs> Ya neden site çocuğu?
Sana burada Hey Gidi Amerika şarkısı biliyorsun hani. Söyleyebilsem keşke.
Neden?
Macera dolu.
Neden Sitede yaşayan insanlar yokmuş gibi davranıyorsunuz. Arkadaşlar biz İstanbul'da bir sitede yaşıyorduk o zamanlar. Ben o zamanlarda da böyle şeker toplamak falan böyle şeyler seven bir insan değildim. Ve benim kardeşim çok sevdiği için
Tam onu diyecektim. Keşke o burada olsa da o anlatsa.
zaten onun zoruyla bir günlerden bir gün benim yine tabii ki bununla ilgili hikayem var. Bir günlerden bir gün kardeşim de çok büyük ısrarlarla beni çıkarttı.
Ana kadın.
Ve sadece sitedeki hani binadaki komşularımızı geziyoruz ama birini herhalde tanımıyorduk. Neyse onun da kapısına gittik. Tık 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 kadın kapıyı böyle attı. Of dedi, sabahtan beri dedi bitmediniz dedi, şekerleri bize fırlattı.
Oy. Çok kötü.
Ay.
Ben zaten gitmek istemiyorum. Ben nasıl gurur yaptım?
Tuz biber.
Tabii ki de ben hemen o şekerleri onun kapısının önüne bıraktım. Ve dedim ki kardeşime hemen eve dönüyoruz. Kesinlikle şeker falan toplamıyoruz bundan sonra. Ve kardeşim
Neden hep böyle anıların var senin ya?
Bir insan küçücük yaşta gurur yapmayı nereden bilebilir? Bana bunu söyle.
ve daha komik bir şey söyleyeceğim. Bunu geçen kardeşime anlatıyorum. Bana diyor ki ben o şekerleri yemiştim.
<laughs> Aferin kız.
Bak asla umruna gelmemiş. Yemin ediyorum. Hiçbir şekilde gurur yapmamış. O şekerleri de bir güzel yemiş. Ama ben yememiştim.
Tam bir akıllı bıdık ya. Nereden aklına geliyor öyle bir şey bırakıp gideceğiz? Çocuksun.
Ya işte gurur.
Helal olsun.
O günden sonra ben tabii ki de asla bir daha şeker toplamaya çıkmadım. Ancak bize de hala geliyorlar ve biz de şuna dikkat ediyoruz.
Sen de fırlatıyorsun genelde.
Çok güzel şeyler vermeye ve güzel şeyler almaya. Çünkü çok hoşumuza gidiyor. Kapı çalınıyor ya, biz heyecanlanıyoruz çocuklar geldiği zaman. Biz de bu arada eğer <laughs> evimi bilenler varsa para veren ailelerdeniz. Ya babam çocuklar için bir miktar şey yapıyor.
Bayramda yerim belli oldu.
<laughs> Evet, bekleriz herkese. Çok güzel bir adetti ama artık günümüzde devam etmeli mi? Bence etmemeli. Kendi çocuğum olsa kesinlikle hiç kimsenin kapısına göndermem.
O kadar diyorsun.
Asla.
Ya yok canım, yakın çevre mesela benim akrabalar olarak mesela çok yakın oturuyoruz. Hani gidilebilir.
Akrabalık başka bir şey.
Bir tık daha yine arkadaş çevresi olarak bir tık daha genişletilebilir.
Ama hepsiyle yan yana oturmuyorsun ki. Akraba apartmanı olsa tamam. Yakın oturmadıktan sonra
Ama ben
Ama da zaten oturmaya gidersin, şeker toplamaya
nasıl geçeceksin?
de çocuğumun şu an benim
gitmezsin.
Hani çocuk gelenek devam etsin diye gidersin.
zamanımda ama benim zamanımdaki gibi bir göndermeye ben de artık karşıyım. Çünkü yani gerçekten maalesef bu noktaya geldik.
Çok üzücü ama nasıl güvenebilirsin ki? Asla güvenemezsin.
Şey hatırlıyor musunuz? Müge Anlı'ya çıkmışlar, bir tane çocuk şeker toplamaya gidiyorlar komşusuna. Öldürdü adam çocukları. Allah korusun.
Allah korusun ama şu anda tabii ki ne yazık ki bence bu devam ettirilmesi gereken bir adet değil. Çok tehlikeli, üzücü. Biz iftar yapacağız da bayram <laughs> videosunda iftar.
Geldi.
Hemen durduralım.
Ne konuştuk ki o konunun geçti.
Ha.
Biz bir yemek yedik geldik bu arada arkadaşlar. Bir keyifli görebilirsiniz yüzümüzü.
Aynen.
İyiydi ama.
Ama nasıl cankan geldi hepimize, böyle bir his geldi.
İyiydi. Aynen, bir enerjimiz tazelendi.
Evet, tazelendi. Peki aslında bayram deyince yine çok önemsenen bir şey de kıyafetlerdir. Çünkü bayramın öneminden dolayı o günü yeni kıyafetler alır. Sen bunu yapar mıydın, yapar mısın hala?
Bunu ben eskiden çok yapardım. Hatta gerçekten bayramdan hemen önce alırdım ve kardım, ütülerdim, asardım. Ayakkabı falan da alırsam gerçekten yatağımın yanına falan koyarım.
Ya çok güzel.
Hala koyuyorsun.
<laughs> Hala böyle ben bir gün sonra giyeceğim kıyafetlerimi böyle Düzenliyorum, koyuyorum ve buna şaşırıyorlar.
Yapıyor.
Ama bu beni rahatlatıyor. Yani kafamı rahatlatıyor. O yüzden iyi bir şey. Yeniden yapmıyorum bunu.
Şey ilginç oluyor. Sen kıyafetini hani böyle düğünlerde gelinliği asarlar ya. <laughs> Dolabının kapağını asıyorsun ya yarın giyeceğin kıyafeti. Onun için.
Çünkü dolabımın içine sokunca bir daha kırışıyor.
Sonra bize de atıyorsun ya böyle. O sırada ben asla düzen <laughs> insanı olmayan ben böyle hani şaşkınlıkla seyrediyorum onları.
Yeni dönemde ben uzun zamandır bayramlık almıyorum. Yani bayrama özel kıyafet almıyorum. Ama bu...
Adetimiz yok olsun mu? Anlamadım.
Hayır olmasın, ben almıyorum. Ama çevrem sürekli almaya devam ediyor.
İnsanları kapitalizme mi yönlendiriyorsun? Anlamadım.
Yemeğimi yedim diye benim gerginliğimin geçtiğini düşünüp benim üzerime...
Arkadaşlar bana neler yapıyor?
Peki sen?
Ben arkadaşlar bu işin şov kısmında bacınız kendini gösteriyor. Ben her bayram bayramlık alırım.
Bir şey diyeyim mi?
Net alıyordur. Bunu bana sorsalar direkt alıyordur
Alırım.
Direkt alıyordur.
direkt.
Hatta Seyada her dışarı çıktığında bir kıyafet alır.
<laughs> Abart.
Her dışarı çıkışında bir kıyafet alır.
Abart. Beni israfçı bir insan olarak lanse ediyorsun. Ben öyle bir insanım.
Ben öyle demiyorum ama almıyor musun?
Ya şöyle bu ara belki alıyorum.
Alıyorum da kanımız kapasın.
Alayım yani. Şimdi bak.
Bir kere de alıyorum de.
Özel bir yere gittiğimde kıyafet almak istiyorum. Bu doğru. Mesela önemsediğim yani oraya gitmekle mutlu olacağım bir yere gidiyorsam ona elbise alıyorum ayrı. O. Onun dışında çok almıyorum. Çıkıp böyle hadi bir kıyafet alışverişi yapayım deyip çıktığım yoktur benim yani. Onun dışında ben gerçekten bayramlarda çok heyecanlanırım. Yeni bir şey aldığımda onu gerçekten sabah böyle akşam denemeye başlarım. Sabaha kadar sıklıklarla. Saatte bir anneme göster, babama göster, etrafa göster, aynaya bak. Ondan sonra yani ben eğer eski dönemlerde 80'lerde falan yaşasaydım o kırmızı pabuçunu yastığın başına koyup bekleyen kız olurdum. Ve normal hayatımda da yeni bir şey aldığımda fazla sevinip saatlerce onun üstünden çıkarmadığım vardır. Bir kere bir tane ayakkabı aldım arkadaşlar.
Biliyoruz.
Saatlerce ayağımdan çıkarmadım. Denedim, çok beğendim falan. Meğer ayakkabı da olmuyormuş. <laughs> Sonradan fark ettim. Bir çıkardım var ya ayakkabım nasıl acıyor. Sonra gittim değiştirdim. Öyle yani ben çok bayram giyinmek buralarda çok varım yani. Ve seviyorum ve heyecanını da koruması gerektiğini düşünüyorum.
Ben bunu söyledikten sonra bunu
İsrafa kaçmadan.
Çok inandılar şu an sana.
söylemenin hiçbir anlamı yok aynen.
Şimdi bir şey söyleyeyim, ben pahalı elbisemi alıyorum. Şimdi beni konuşturmayın burada.
Hayır, kimse sana öyle bir şey demedi.
Heh.
Ya bu şöyle ki kıyafet konusunda bu sana özel bir şey değil. İsrafa kaçmayan neredeyse kimse yoktur.
Evet yani aileme göre de ben kaçıyorum israfa zaten.
Kimse. Mutlaka yani. Bizde de babam.
Fıtratta var, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Şaka yapma.
Alır alır, çok şey alır.
Babam. Babam bir influencer'dır tek başına ama. <laughs> Neyse. Ben de hep buna çok özenirim. Yani sizin gibi yapan insanlara, o güne özel kıyafet alanlara. Ama nedense bana hiç nasip olmadı böyle bir şey.
Aa.
Evet ya.
Nasıl hayatım boyunca?
Yok. Yani bayrama özel gideyim kıyafet alalım falan böyle bir şey hatırlamıyorum.
Adam Türkiye'de Amerika'yı yaşıyor ya. Böyle bir şey olmaz. Nesin sen?
Belki çok küçükken, hani çok
İngiliz soylusu.
Kardeşinin de mi olmadı?
çocukken.
Nasıl olmadı ya? Böyle bir hikayem yok diyemezsin.
Yok ya, hatırlayamıyorum. Ay ilk defa hikayem yok, çok kötüyüm şu anda.
Küçükken mesela gitmiyor muydunuz? Biz annemlerle gidiyorduk bayramlık almaya, özel
Evet.
Yok.
gezmeye çıkıyorduk hep birlikte. Ailecek herkes bayramlığını alırdı.
Şöyle hatta kıyafeti kalmamış bu kızın.
Şeyi de hiç anlamam. Bayramdan bir gün önce gidip kıyafet alan insanları.
Evet.
Çünkü o kaosun içine girmeye gerek yok.
Zor.
Belki de biz öyle düşünüyorduk.
O heyecana kapılmak.
Ya İstanbul'da sen bayramdan önce kıyafet aramaya çıkayım diye çıkarsan bir kaosun içine.
Bize biraz İstanbul vurgusu yaptı, gördün mü? Hani İstanbul'da yaptı bize.
Evet evet.
Ya İstanbul'da yaşamanın zorlukları vardır ve sen buna göre hareket etmeye başlarsın bir süre sonra.
Evet.
Ya sen Arefe gününde çıkıp da eğer kıyafet alacağım dersen o kadar da alamazsın.
Şu an her yerde Arife günü çıksan çok kalabalık.
Aynen şu an öyle zaten. Neyse ama ben buna çok özeniyorum. Bence de kesinlikle bayramdan önce bir kıyafet alınıp o güne özel bir şeyler yapılmalı. Bunu ileride inşallah çocuğum falan olursa onlara bunu aşılatmak isterim. Ancak şimdiki tabii ki Nesilde ve biz de buna dahil o kadar fazla tüketim yapıyoruz ki sanki o güne özel yeniden bir şey alınmıyor artık gibi bir durum var.
Yo, ben fark ediyorum biliyor musun? Mahallemde gerçekten bayrama özel giyinilmiş gibi geliyor bana.
Gerçi doğru, bir gıcır gıcır oluyor herkes.
Herkes. Evet evet.
Bütün mağazalar bayrama özel kombinler çıkarttığına göre, bütün influencerlar bayram kombinleri yaptığına göre bu işleyiş devam ediyor. Ben de böyle söylüyorum ama birkaç bayramdır mesela evden giydim. Olan güzel elbiselerimden giydim.
Ben o zaman kendimi kötü hissediyorum. Sen öyle hissediyor musun?
Tabii ben sen hissetmez miyim? <laughs> Birkaç bayram yaptım öyle bir bayram.
Ya sanki o güne özel bir şey almadım ve eksik kaldı gibi hissediyorum.
Ya biraz o
Tüketimse, tüketimse tüketim ya.
Önceden öyleydi bende de.
burada yapacağım. <laughs> Yani o duyguya girmek için bence önemli. Bunlar bizim geleneklerimiz. Bak bunun dini vecibesinin dışında da mesela Ramazan'dan sonra bayram yapma duygusu ve onun içindeki o heyecanı korumak böyle şeylerden geçiyor yani. Başka türlü nasıl olacak?
Evet.
Şekerini alacaksın, giyineceksin, bir özeneceksin. Yani giyinsen dedim ya yeni elbise alamıyorsun bile güzel elbiselerinden birini giymekle ilgili bir özen göstermek burada önemli bence.
Evet. Bu zaten bayrama olan saygıdan da bir gerekliliktir gibi geliyor. Ama bu sene ben onu yaşayacağım. Yani bayramda kıyafetim olacak ve başucumda olacak.
Ne?
<laughs> Çünkü bayramlıklarımız Zürays'tan.
Evet.
Sponsorumuz bayramda da bizi unutmadı ve bize <laughs> gerçekten en güzel kıyafetlerinden gönderdi. Teşekkür ediyoruz buradan bir kez daha.
Gerçekten çok bu kombinlerimizi çok beğendik. Çok içimize sindi değil mi? Hem bayrama özel güzel
Evet, aynen.
Evet.
çıkarttık böyle güzel kombinler.
Şık gibi olduk.
Bayrama yakışır olmak güzel, ben önemsiyorum.
Yakışır oldu.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Evet, teşekkür ederiz.
Zürays'ta bunu sağladı. Bayramda birilerini ziyarete gitmek ve orada şeker işte almak, ikram edilen işte çikolatayı almak. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Oralarda yaşadığınız şeyler var mı? Mesela en sevdiğin şeker çikolata nedir?
Ya ben burada gerçekten hani yani sen şeker toplamadığın için biz şeker topladığımız için artık gurme olmuşuzdur bence. Şu kahverengi şekerler var.
Kahveli mi?
Sütlü, hayır süt kahveli olmuyor onlar.
Sütlü
Söylesene.
Bilmiyorum ya.
kahveli.
Beyaz şeffaf poşetin içinde kahverengi. Marka bilsem de vermem.
He. Ama kahveli onlar. Sütlü kahveli.
Kahveli mi? Ya onlar dağıtmayın onlardan ya. Onun yerine küp şeker dağıtmasın. Gitmiş eve götürür çayını atar mesela, daha kullanışlı, verimli. Hiçbir çocuk onu mesela sevmiyor, istemiyor.
Hayır, seven var. Alıcısı var. <laughs> Onun da alıcısı var.
Oh. Ben de şeker toplamaya çıkmadım dedim ama biz hani ziyaretlere giderdik ve tabii ki de orada kaliteli bir şeker gelecek mi, kaliteli bir çikolata gelecek mi beklentisi beni her zaman heyecanlandırırdı ve bildiğim evlere gitmek.
Ece çikolata.
İsim verelim diyecektim. Bence bunu verelim. Ece çikolata.
Verelim, reklam yok. Ece'yi ben sevmiyorum. Bir dakika ben... <laughs> Nasıl şoka girdiler?
Yani.
Benim halam Almanya'dan çikolata getirirdi.
Aa, tamam.
Sadece bayramda çıkarırdı.
Bir de alkollü de burada.
Likör.
Likörlü.
<laughs> Likörlü çikolataları.
Seküler Ceren.
Halamın, bunu mutlaka Almanya'da yaşayanlar bilir. Böyle midyeli çikolatalar olur. Hiç onları biliyor musunuz? Onlardan falan getirirdi.
Nereden bilelim?
Neyse, bir de benim bir tane favorim vardır.
Çok konuşmaları sınıfsallaşmaya başladı. Tat kaçırdı.
Bir de bilir misiniz diyor.
Aynen. Şöyle bir bakıyor bize.
Ya herkesin Almanya'da bir tanıdığı vardır.
Vardır da yani.
Tamam. Dur bir dakika. Susamlı bir şeker var, biliyor musunuz?
Evet, biliyoruz. Biliyorum ben.
Bende yok.
Çok güzel. Ben onu çok severim anime.
Bazı anlayamadığım zevkleri var.
<laughs> Gerçekten ilginç ilginç şeyleri seviyor doğru adam.
Tamam yani yenir ama çok severim gibi bir anlatamazsın.
Yemin ediyorum onu alır gelirdi mesela.
Konya şekeri.
Mevlana.
Amcamdan alır gelirdi mesela. Böyle karışık alınır ya, ben onun içinden bulup alırdım mesela.
Sen madem Almanca tanıdığın var, benim de var, sen de bilirsin. O çikolata şu an Türkiye'de de satılıyor. Güzel bir tofi.
Of.
O çok iyidir.
Sevmem ben onu.
İşte geldin.
O çok gel gel. Gel abla.
İşte geldin.
O çok iyidir.
Ona hastasıyımdır.
O bayağı iyidir. O çok lezzetli.
Türkiye'de de yapıldı.
Türkiye'de de var artık, geliyor. Her yerde var.
Evet. Ben onu çok severim.
Evet.
O çok güzel.
Bizim bir tane komşu vardı. Direkt böyle çikolatalı gofret dağıtıyordu falan. Mesela ona gidiyorduk, biz seviyorduk gitmeyi.
Şey vardır. Beyaz, içi badem, böyle sert bir şeker. Badem şekeri herhalde diye geçiyor isim. Biliyor musunuz onu? Mutlaka biliyorsunuz.
Dışı beyaz, içi çikolata, bir içinde de badem var.
Yok yok, çikolata var mı bilmiyorum ama badem var içinde.
O mu?
Ya dışı beyaz, böyle sert.
Beyaz dışı beyaz tamam. Bir şey söyleyeyim mi?
Biliyor musun?
Ondan geçen gün biz nişan için aldık. Çok pahalı bir şey o.
<laughs> Ha.
Evet ve
Halime'nin nişanı için aldık. Orada çok pahalı.
ben var ya, ben ona bayılırım ve onu da her yerde bulamazdık. Bulduğum yerlerde de şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben mesela ikinci, üçüncüyü yiyebilen bir çocuk hiçbir zaman değildim. Yani beğendiğim bir şeye gidip ikinciye isteyemezdim ve ondan da bir tane aldığım zaman da çok sevdiğim için.
Büyük bir de o biraz ama.
Evet.
Neyle yetmiyor der gibi.
<laughs> Öyle dedi. Doysaydın onunla dedi.
200 gramına falan 280 lira falan verdik.
Siz çok para vermişsiniz ona. Ama çok güzel o.
Yani güzel lezzetli o çikolata, şekerler.
Evet. Böyle. Sizin en sevdiğiniz şeker ya da çikolata neydi? Bunu aşağıya mutlaka yazın.
Ben şey aldım geçen. Rocco neydi? Sarı. Çok pahalı çikolatalar ama çok güzel. Altında böyle brownie şeysi var. Rocco bilmiyorum ismini.
Tamam, Raffaello, Raffaello.
Ondan işte.
Raffaello. Beyaz böyle topçuk gibi.
O çok güzel.
O çok güzel.
Topçuk gibi mi onu mu diyorsun?
<laughs> Evet evet.
Topçuk.
Topçuk gibi topçuk.
O da çok güzel.
O çok
<laughs> 8 tanesi
Evet evet.
lezzetli.
180 lira mı ne?
Of, ama çikolata fiyatları çok arttı.
Ay çok arttı, çok arttı.
Sene
Hatta ondan getireyim şey kahve yaparken onlardan yiyelim.
Ama nerede şimdi mi?
Bugün değil lan.
demek kıyacaksın ve arkadaşlarına ikramda bulunacaksın ha.
Vay be. Gel sen bizi sevdiğini anladık şimdi.
Evet. Özel
Ramazan
Ama bak Ece'yi
hissettim.
geçecek ya.
sen sevmiyorsun ama Ece gerçekten herkes tarafından çok tutulan bir çikolatadır.
Öyledir.
Ece güzel.
Twitter'da da çok döner hatta, böyle atarlar.
Evet, ben sevmiyorum.
Ece güzeldir.
Ece güzeldir.
Sevmiyorum. Ece sevmiyorum.
Bir kere daha demene gerek yok.
<laughs>
<laughs> Güzeldirle bitirelim çünkü burada iki kişi güzel diyor.
Ece'ye bir mani yazmak istedim.
Tamam.
Ece yenmez gece. Bunu söylemek isterim. Hece Ece. Çok güzel bir çikolatasın Ece. Teşekkürler. Şimdi uydurdum şu an.
Gerçekten mi?
Evet. Niye şaşırdın?
Beğendin mi?
Hayır.
Çok mu güzel tuttu?
Bunu yapacağını düşünmemiştim. Hani gerçi şey yapması da daha kötü olurdu mesela.
Yapar öyle şeyler.
Böyle bir mani olup bunu ezberlemesi daha kötü olurdu.
<laughs> Aynen, bunu biliyor.
<laughs> Şu an uydurması daha sağlıklı.
Falım sakızları böyle ezberliyor akşam manilerini.
Hala güzel çikolata ve hala güzel şeker bulduğum evlerde de mutlu olurum. Yaş 26. Siz olur musunuz?
Evet.
Tabii ki.
Evet.
Olurum.
Bu değişmeyen bir şey.
Sen böyle avuçluyormuşsun gibi.
Yok işte hala hiç o çocuk olmadım.
Bak vardır o çocuklar, götürürsün. Şöyle makineler var ya oyuncak.
Evet.
Onun gibi kapar böyle. Ben de hiç o çocuk olmadım.
Olmadım.
O çocuğu kamera kapalıyken bir şeyler söylemek istedim.
Sen de o çocuğa bir mani yazacak gibisin kamera kapalıyken. <laughs> Arkadaşlar her şey bir kenara, tabii ki de biraz da gerçekler. Bayramı bayram yapan şey harçlıktır. Bayramda harçlık veren insanlar benim için özeldir. Yani çocukluğumda verilen harçlıkları hiçbir zaman unutmam. <laughs> Hala da babam sağ olsun her Ramazan, her kurbanda bize Bayram harçlığı verir. Evet, yapıyor bunu. Hoşumuza gidiyor bizim de. Devam ettiriyor da. Başka kimse vermiyor. Biraz büyüdük bunun için. <laughs> Ama küçükken gerçekten o para veren kişiler benim için çok özel kişilerdi her zaman. Ya mesela hatırlıyorum 1 lira veriyorlardı. Ve o zaman 4 tane dondurma ediyordu. Yani o kadar kıymetliydi ki o 1 TL'yi alabilmek. Dedemin peşinde dolaşırdık, dede ver falan diye hani. Ben de eğer maddi durumu mesela belli bir noktada olduğu zaman mutlaka çocuklara bayram harçlığı vereceğim.
Baba. Bir, ikincisi de ben babama hep şunu söylerim. Benim kendi 10 bin dolarım olsun, senin verdiğin 50 lira kadar tatlı harcayamam derim hep.
Doğru.
Öyle bir şeydir. Oradan aldığın gelen paranın zevki bambaşkadır.
Doğru.
50 de verse, 100 bile verse insanı mutlu eder. Onun dışında büyümenin en kötü yanlarından biri budur herhalde. Hazır para alma ihtimalin artık gitgide düşüyor. Kazanman gerek.
20 yaşımda bile bana harçlık vermeye çalıştılar, hatta verdiler diye hatırlıyorum.
Ne güzel, tamam.
Aldın sen de.
Aldım, alırım.
Ben şu an bana kim verirse versin ben alırım aşkım. Hiç problem değil.
Cebime koyarım.
Hani.
Geçenlerde babam dedi ki artık fitreni kendin ödeyebilirsin dedi. Ben de dedim ki benim param benim param, babamın parasıyla benim param dedim ve babam ödedi fitremi.
<laughs>
Babam böyle bir teklifle geldi, kabul etmedim. Her zaman böyle olacağız. Şu konuda çok haklı söyledin. Tabii ki de babamızın parasını yemek her zaman daha güzeldir.
Her zaman çok zevki, tadı,
Evet.
Evet, onun tadı başkadır.
yeri 1 lirası bile bak. Öyle bir lezzet doyulmaz. Öyle de bir şeydir yani. Ama bir dönem iyi topluyordum yani, hatırlıyorum mesela küçükken.
Böyle.
Evet ya, ben de biriktirdiğimi hatırlıyorum ya. O bayram harçlıklarıyla gerçekten hani çok mutlu oluyordum ve biriktirip illaki bir şeyler alıyordum ben onlarla.
Bayağı da bir şey alınıyordu bu arada kanki.
Evet.
Düşünsene neler neler alıyorduk.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Bak biz kuzenlerimle ruh hastası gibi gündüzden topladık ya paraları. İşte akşama kadar topladık. Akşam oldu. Sabaha kadar uyumuyorduk. Bekliyorduk. Japon pazarı açılacak. Biz de gidip oradan taç, toka, bilezik bilmem ne alacağız. Sabahın köründe yola çıkıyorduk. Gidiyorduk orada ne var ne yok topluyorduk. Bütün paramızı oraya yatırıyorduk mesela.
Sonra satıyordum.
Yok.
<laughs> Keşke satsaydım.
Halime Net onu kenara atıyordur ki önümüzdeki dönemde harcarım diye.
Halime aynen. Bu arada o kadar doğru ki.
Hayır hayır. Bayram geleceği zaman plan yapardım ama. Şu kadar param olur, şunları alırım falan filan.
Bak yine kontrollü ve planlı para konusunda.
Ay gerçekten planlı. Ne zaman ekonomi dersleri gelir?
Gelme. Sana gel, sana ders vermem ben.
Ben eğitilmem bu konuda da.
<laughs>
Ya şimdiki çocuklara para bile versen bilmiyorum kıymetli mi? Şimdi mesela hediye alacağım birine. Kendi kendime düşünüyorum. Ne alırsam alayım onda böyle bir hediye vermiş duygusunu göremeyeceğim.
Alma mutluluğu. Evet.
Bilmiyorum çocuklarda şu anda var mı öyle bir duygu?
Evet, babam geçen iftara çocuklu bir aile vardı. Onların çocuklarına böyle iki tane kamyon aldı böyle. Çocuklar küçük, 4-2 yaşlarında. Böyle 10 dakika oynadılar, sonra telefonda tekrar dönmek istediler.
Çok üzücü. İnsan istiyor ki o aldığın oyuncak onun
<laughs>
O haz, evet.
hayatının oyuncağı olsun.
Ve çok mutlu oldular aslında.
O aslında ondan da vazgeçmek gerek. Bizde de ilgili bir şey o. Ben ona oyuncak alacağım ve o çok, hayır yani al dursun hani gibi.
Ya.
Arkadaşlar bayramla ilgili bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Güzel. İnşallah ülkemizde hiçbir zaman bitmez. Yani gerek dini olarak gerek kültürel olarak her zaman var olmaya devam eder. Çünkü gerçekten hepimizi buluşturan bir şey bayram dediğimiz. Bunun için önemli. Bir ayı geride bıraktık. 11 ayın sultanını. Allah yeniden inşallah Ramazan'a kavuştursun. Hakkıyla geçirmeyi nasip etsin diyelim ve herkesin bayramını gönülden kutluyorum.
Ay.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Ben de buradan Tüm Türkiye'nin <laughs> bayramını, takipçilerimin bilahare, takipçilerimizin bilahare, izleyenlerimizin bilahare kutlamak üzere. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşlılarımızın da bayramımızı kutluyorum. İnşallah böyle çok eğlenceli bir bayram geçirir herkes. Böyle sevdikleriyle mutlu mesut olduğu bir bayram olmuş olur. Böyle temennilerimi iletmek istedim.
Ben de hepinizin bayramını kutluyorum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Çocukken hatırladığım kadarıyla bir bayram sabahını hatırlıyorum. Barış Manço'nun şarkısıyla uyandığımız. Ben de size ona armağan ediyorum.
Yani
Bugün bayram.
Yani bu arkaya girsin.
onunla da bitirelim o zaman.
O zaman biz de bayramlaşalım.
Tamam.
Kapanışı sen onu şöyle.
<laughs> Bayram mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.
Siz ikiniz nasıl bayramlaşacaksınız?
Hadi bakalım herkes öyle gidiyor.
Siz ikiniz. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Herkese iyi bayramlar.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun.
üzere.
Evet, haftaya artık çayım var.
Allah. Çayımız geliyor.
Herkes çok mutlu olabilir çünkü ben çok mutluyum.